Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatü. Allah'ın sonsuz rahmeti, merhameti, şifası ve sekineti, şu anda bu ekrana bakan güzel gözlerin, bu sözleri işiten güzel kulakların ve bu sohbeti hisseden güzel kalplerin üzerine olsun. Kıymetli dostlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Belki de bu videoya kalbiniz daralmış, ruhunuz yorulmuş bir halde denk geldiniz belki omuzlarınızda dağlar gibi borçların ağırlığı var. Belki yuvanızda huzuru arıyor, eşinizle, evladınızla imtihan oluyorsunuz. Belki de bir hastalıkla, bir vesveseyle, bir çaresizlikle boğuşuyorsunuz. Sebebi ne olursa olsun şunu bilin ki tesadüf diye bir şey yoktur. Rabbimiz sizi bu an, bu dakika, bu hazinenin kapısına getirdi. Çünkü bugün sizlere sıradan bir duadan değil, bizzat Cebrail aleyhisselamın kanatlarında arş-ı aladan sevgililer sevgilisine sallallahu aleyhi ve sellemin bir ilahi hediye olarak indirilmiş olan salavat-ı kübranın yani en büyük salavatın sır kapısını aralayacağız. Ve bu sohbetin sonunda bu videoyu sabırla, kalbiyle dinleyen her bir kardeşime özel hep birlikte ellerimizi semaya açıp öyle bir dua edeceğiz ki inşallah o duada kalbinizdeki her bir düğüm için, gözünüzden akan her bir damla için, içinize attığınız her bir ah için Rabbimize yalvaracağız. Bu duaya ortak olmak için sohbetimizi sonuna kadar dikkatle ve gönülle dinlemenizi istirham ediyorum. Her şey büyük veli i̇mam Cüneyt Hazretlerinin sahabi Abdullah İbn Abbas'tan radıyallahu an naklettiği şu hadiseyle başlar. Bir gün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine mescidinde otururken Cebrail aleyhisselam nurani bir heybetle yanına geldi ve şöyle dedi. Ya Muhammed! Rabbin sana selam söylüyor. Seni ikram ve tahiyye ile özel kıldı sana katından öyle bir hediye getirdim ki, bu hediye ne senden önce bir peygambere verildi, ne de senden sonra bir başkasına verilecektir. İşte o salavat-ı kübradır. Ve Cebrail aleyhisselam bu hediyenin ilk müjdesini verdi. Kim bu salavatı okursa, Allah Teala o kişiden yetmiş bin çeşit belayı defeder ve onu kıyamet gününün o dehşetli şiddetinden kurtarır. Bu muazzam müjde karşısında Resulullah Efendimiz hayretle sordu. Ey kardeşim Cibril, bu kadar büyük nimetler bu salavatı bir defa okuyan kimseye mi verilecek? Cebrail Aleyhisselam bu salavatın arkasındaki ilahi sırrı ve azameti şöyle açıkladı. Evet ya Muhammed, dahası var. Allah bu salavatı okuyanı korumak için 80 bin kanatlı bir melek yaratmıştır. Bu meleğin her bir kanadında 70 bin tüy, her tüyünde 70 bin ağız, her ağızda 70 bin dil vardır. Bu dillerle sürekli Allah'a hamd ve tesbih eder. Ve Allahu Teala o meleğe şöyle buyurur: Başını kaldır. Seni Habibim Muhammed'e bu salavat-ı kübra'yı okuyan kimseyi her türlü afet ve musibetten, her türlü şerden korumakla görevlendirdim. Düşünün kıymetli dostlar, siz burada ihlasla bu salavatı okurken, arş alada kainat büyüklüğünde bir melek, milyonlarca diliyle sizi korumak için Rabbine dua ediyor. Bu ne büyük bir şeref, ne büyük bir ilahi teminattır. Bu salavatın gücünü Allah dostlarının anlattığı şu ibretlik kıssa ne güzel özetler. Büyük günahlardan birine batmış bir kadın vicdan azabıyla yanarak diyarını terk eder ve Şeyh Cüneyt Hazretleri'nin kapısını çalar. Ağlayarak tövbesinin kabul olup olmayacağını sorar. Şeyh Cüneyt ona Allah'ın rahmetinden ümit kesilmez. Elbette tövben kabul olur der ve ona bu salavat-ı kübra'yı öğreterek her cuma gecesi bunu oku diye tembihler. Kadın bu salavatı tam yedi cuma okuduktan sonra ruhunu Rabbine teslim eder. Bir süre sonra kadının oğlu annesini mana aleminde paha biçilmez bir taht üzerinde, etrafında yetmiş hizmetçiyle görür. Hayretle sorar. Ey anneciğim! Sen o kadar büyük günah işlemişken bu akıl almaz mertebeye nasıl ulaştın? annesinin cevabı bu salavatın sırrını fısıldar Oğlum ben Allah'a samimiyetle tövbe ettim lakin bu kavuştuğum derece ve makam Nebi sallallahu aleyhi ve selleme okuduğum Salavat-ı Kübra'nın bereketiyle bana ihsan edildi Kıymetli dostlar bu mübarek salavatın faziletleri saymakla bitmez başlıcaları şunlardır 70 bin belayı defeder. Her türlü maddi ve manevi sıkıntıya karşı ilahi bir kalkandır. Kıyamet korkusundan korur. Ömründe sadece üç kez okuyanın dahi Tevrat, Zebur, İncil ve Kur'an'ı okumuş gibi sevap kazanacağı ve kıyamet dehşetinden emin olacağı müjdelenmiştir. Manevi Koruma Her gün üç, beş veya yedi kez okuyan kimseye büyü, sihir, nazar ve cinlerin şerri zarar veremez. Rızık ve bereket. Perşembe günü kuşluk vaktinde veya sabah namazlarından sonra okuyan beklenmedik rızıklara ve geçim kolaylığına kavuşur. Aile huzuru. Aile içinde sevgi ve huzurun artması, haksızlıkların giderilmesi için okunur. Kalp gözünün açılması. Gizli sırlara kavuşmak için bin defa ya Latif esmasının ardından üç defa salavat-ı kübra okunması tavsiye edilir. Diğer nimetler, ruhsal ve fiziksel güç verir, hafızayı kuvvetlendirir, borçlardan kurtulmaya vesile olur, hac ve umre kapılarını açar. Kardeşlerim, şunu asla unutmayalım. Bu salavatı veya herhangi bir ibadeti bir alışveriş mantığıyla yapmamalıyız. Amellerin ruhu niyettir. Niyetimiz şu olmalı. Ey Rabbim! Bu övgüyü, bu yüceliği ancak sen hak ediyorsun. Bu salavatı, bu sevgiyi ise ancak senin habibin hak ediyor. Ben bu ameli sadece ve sadece senin rızan için yapıyorum. Bu sayılan faziletler ise senin lütfunun ve kereminin birer ikramıdır. İşte bu teslimiyetle okunduğunda o salavat bir anahtar olur ve rahmet kapılarını sonuna kadar açar. Şimdi kalplerimizi bütün dünyevi meşgalelerden arındırarak, ruhlarımızı o mübarek kelimelerin manasını açarak hep birlikte niyetlerimizi aldıysak, buyurun bu ilahi hediyeyi Kıymetli cübbeli Ahmet Hoca Efendinin o nurlu sesiyle dinleyelim ve ruhumuzla eşlik edelim. Astaghfirullah, Bismillahi r-Rahmani r-Rahim. Inna Allahu malakatu yusallu na al-Nabi. Ya ayyuha al-Ladin, man صلوا عليه وسلموا تسليما الف الف صلاه والف الف سلام عليك يا سيد المرسلين الف الف صلاه والف الف سلام عليك يا سيد النبيين الف الف صلاه والف الف سلام عليك يا سيد الصادقين الف الف صلاه والف الف سلام عليك يا سيد الراكعين الف الف صلاه والف الف سلام عليك يا سيد الساجدين ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا سيد القاعدين، ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا سيد القائمين، ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا سيد المصلين، ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا سيد الذاكرين. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا سيد الشاهدين. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا سيد الأولين. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا سيد الآخرين. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا رسول الله. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا نبي الله. الف الف صلاه و الف الف سلام عليك يا حبيب الله الف الف صلاه و الف الف سلام عليك يا من اكرمه الله الف الف صلاه و الف الف سلام عليك يا من عظمه الله ألف و ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا من شرفه الله، ألف و ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا من أظهره الله، ألف و ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا من اختاره الله، ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا من صوره الله، ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا من عبد الله، ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا خير خلق الله، ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا خاتم رسل الله. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا سلطان الأنبياء. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا برهان الأصفياء. الف الف صلاه والف الف سلام عليك يا مصطفى الف الف صلاه والف الف سلام عليك يا معلى الف الف صلاه والف الف سلام عليك يا مجتبى الف الف صلاه والف الف سلام عليك يا مزكي الف الف صلاه والف الف سلام عليك يا مكي الف الف صلاه والف الف سلام عليك يا مدني الف الف صلاه والف الف سلام عليك يا عربي الف الف صلاه والف الف سلام عليك يا قرشي ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا هاشمي، ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا أبطحي، ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا زمزمي، ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا تهامي، ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا أمي، ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا سيد ولد آدم، ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا أحمد، ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا محمد، الف الف صلاه والف الف سلام عليك يا طه الف الف صلاه والف الف سلام عليك يا ياسين الف الف صلاه والف الف سلام عليك يا مدثر الف الف صلاه والف الف سلام عليك يا صاحب الكوثر الف الف صلاه والف الف سلام عليك يا شافع يوم المحشر الف الف صلاه والف الف سلام عليك يا صاحب التاج الف الف صلاه والف الف سلام عليك يا صاحب المعراج ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا سيد الأولين والآخرين. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا سيد المحسنين. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا سيد الكونين والثقلين. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا صاحب النعلين. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك يا سيدي يا رسول الله يا خاتم الأنبياء والمرسلين. الف الف صلاه والف الف سلام عليك يا نبي الله يوم الدين سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين Velhamdülillahi Rabbil alamin Amin. Amin. Elfü elfü amin. Ya Rabbi, ey yerleri ve gökleri yoktan var eden, ey kalplerin en gizli fısıltılarını dahi duyan, ey ol deyince olduran, aciziz, fakiriz, günahkarız, lakin kapına geldik. Ellerimizi sana açtık boynumuzu büktük ya erhamer rahimin Az önce dinlediğimiz Habibin Muhammed Mustafa'ya sallallahu aleyhi ve sellem hediye olarak gönderdiğin o en büyük salavat hürmetine o salavatın her bir harfinde gizlediğin sırlar hürmetine o salavatı getiren Cebrail aleyhisselam'ın kanatları hürmetine dualarımızı kabul eyle Allah'ım ya Rabbi borç yüküyle beli bükülmüş geceleri gözüne uyku girmeyen, bu dertten nasıl kurtulurum diye çırpınan kullarına, gayb hazinelerinden rızık kapıları aç. Onları kimseye muhtaç eyleme, izzetlerini koru Allah'ım. Amin. Ya Rabbi, yuvalarında huzuru kalmamış, eşiyle evladıyla imtihan olan, dağılmak üzere olan ailelerin hanelerine sevgi, saygı, Merhamet ve sekinet indir. Haylaz evlatları ıslah eyle. Asi kalpleri yumuşat. Gözü yaşlı anne babaların yüreklerine su serp Allah'ım. Amin. Ya Rabbi. Hastanelerde şifa bekleyen, yataklarında inleyen, bir nefeslik şifa için yalvaran ne kadar mümin kulun varsa onlara Eyyub aleyhisselama verdiğin şifadan ver. İsmi Şafi'in ile tecelli eyle. Bedenlerimize ve ruhlarımıza şifalar ihsan eyle. Amin. Ya Rabbi, büyüyle, sihirle, hasetçinin nazarıyla imtihan olan, vesveselerle boğuşan, kalbi daralan, hayatı zindana dönmüş kullarını bu salavatı ı kübranın nuruyla muhafaza eyle. Onları feraha ve selamete çıkar Allah'ım. Amin. Ya Rabbi, imanı zayıflamış, kalbi paslanmış, yolunu kaybetmiş, günah bataklığında çırpınan biz, aciz kullarına kamil bir iman, sarsılmaz bir teslimiyet nasip eyle. Tövbelerimizi kabul eyle. Bizi bir an bile nefsimizle baş başa bırakma. Amin. Ve Ya Rabbi, Dünyanın dört bir yanında zulüm altında inleyen Filistin'deki, Doğu Türkistan'daki, Arakan'daki ve ismini sayamadığımız tüm Müslüman kardeşlerimize imdad eyle. Onlara zaferler nasip eyle. Ümmeti Muhammed'e birlik, dirlik ve izzet ihsan eyle. Amin. Ya Erhamer Rahimin! Bu salavatı dinleyen, okuyan, yayan, bu duaya amin diyen her kulunun kalbine ferahlık ver. Son nefesimizde, dilimizde kelime-i şehadet ile çene kapamayı, Habibinin şefaatine nail olmayı, cennetin ve cemalin ile müşerref olmayı bizlere nasip eyle Allah'ım. Amin amin amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.